Neyi yanlış yapıyoruz biliyor musun? Dua ediyoruz ama çok resmi. Sanki bir insandan bir şey ister gibi. Samimiyetsiz, soğuk. Unutuyoruz Allah'ın bizim en ince hatıratı kalbimizi bile bildiğini. Sanki dua ederken ondan bir şey saklıyoruz. Acizliğimizi, yenilgimizi, kaybedişimizi. Sanki bilmiyor gibi. Her şeyi biliyor ama dile getirmemizi istiyor. Deva bulalım diye. Secdeye gidip artık bırak soğuk, resmi, samimiyetsiz istekleri. Ve haykır. Haykır ve de ki Allah'ım kendimi sana şikayet etmeye geldim. Güçsüzüm, yorgunum. Sen imtihanlarımı kolaylaştır. Ben Yusuf değilim, kuyu çok derin. Çıkamam. Ben İbrahim değilim, ateş beni yakar. Ben Yunus değilim, karanlık beni boğar. Ben acizim, zayıfım, yardım et Allah'ım. De, bunu haykır. Zaten duayı böyle ettiğimizde samimi dua oluyor. Dua eden adam bilir ki birisi var ki onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona